İsmim Cengiz Çelik, Harbi Lezzet İşletmesi'nin sahibiyim. Nasıl meşhur oldum? İşletme açtıktan sonra farklı tostlar, lezzetler yapmak istiyordum. İlk ürün olarak bazlamayı seçtim. Bazlama ekmeğinde tostu yapmaya başladıktan sonra bu tostu Türkiye'ye meşhur etmek istedim. 2017 Ağustos ayında bir film çektik. Aydın sinema ve tiyatro sanatçısı Coşkun Kemer'le. Filmimiz izlenme rekoru kırdı. Birçok sayfa paylaştı. Bazlama ekmeğiyle tostu yapmaya baştan sonra Aydın'ın bir özelliğini fark ettik. Aydın Türkiye'nin en büyük turizm güzergahı. Dışarıdan gelen insanlar yaz sezonunda herkes işte tatile gidenler veya dönenler iş yerimize uğruyordu. Daha sonra işimi genişletmeye karar verdim. Yine aynı yerde nasıl genişlettim? Ürün portföyü olarak önce biz bazlama ekmeğiyle tostu meşhur ettim ve tüm ürün benim markalarım marka tescillidir. Bazlama tostlarımızı Harbi Tost markasıyla yapmaya başladım. Bunlar salçalı tostlarımız. Daha sonra Bergama tulumunu çok seviyordum. Bergama tulumunu tost yapmaya başladım. Bu tostumuzun da markası Bergamos. Normal Aydın'ın tostunu da yapıyoruz ekmekte. Ayrıca spesyal tostlarımızı iki farklı şekilde yapıyoruz. Aydın antik tostlarımız var. Aydın antik tostları isimlerini koyduk spesyal tostlarımıza. Bir de kavurmalı tostlarımız. Ayrıca İtalyan tostunu yaptık. Bu İtalyan tostlar da Türk İtalyanı. İsmi de tostu İtalyanı. Tostu pizza gibi bazlama içine koyduk. Bir de waffle alternatif kendi markam Çikotos. Sandviç ekmeğin içine işte Nutella muz koyuyoruz. Üzerine de Antep fıstığı koyarak değişik bir lezzet yakaladık. Namımız bütün Türkiye'de tanınıyoruz. Yurt dışından da gurbetçiler geldikleri mutlaka uğruyorlar. Şöyle Aydın demiştim, Türkiye'nin en büyük turizm güzergahı olduğu için gerek İstanbul hattından gelen insanlar, gerek Anadolu hattından geçen insanlar böyle Akyaka, Marmaris, Datça, Fethiye, Göcek, Bodrum gibi tatil beldelerine geçmek için Aydın'a geçmek zorundalar. Ben de sosyal medyayı iyi kullanıyorum. Buradan geçen insanlar mutlaka iş yerimize uğruyorlar.